Arkadaşlar devamını getirdim, yanlışlıkla çıktım. Kapattım. İkinci bölüm bu.
Ben arkadaşlara bakın, döndürüyorum ekranı.
Ya hadi.
Bekleyin, deniyorum.
Çıkmıyor ya.
Bekleyin.
Yalıdaki çapkın.
Nasıl çıkıyorum?
Bu da ayağım arkadaş. Hadi la.
Çıkmayı deniyorum.
Ya Yunus sen deniyorsan dene, al şunu ya. Vallahi gösteririm yüzünü.
Tüm tuşları deniyorum, hiçbiri çalışmıyor.
Ne oldu? Onu.
Ne haber?
Reset çekeceğim. Geçe öldüm zaten.
<laughs> Oğuzhan yine ölecek galiba. Geliyor, yaratıklar geliyor.
Ben çıkmak istiyorum.
Bakın izleyelim arkadaşlar.
Ben çıkmak istiyorum. Ben çıkmak. Abi bu adam çok güvenli. Ay böyle çok artist.
on üçüncü kapıyı geçmişler mi bunlar?
Oho yirmi saat sürdü. Geldi ya canavar da adam. on üçüncü kapıdayken beni ezdi geçti. Artık ekranın içine girdi. Ya kardeşim. Oyundan çıkıyorum arkadaşlar.
Çıkacağım mı Rose'dan?
Bu ne lan? Abi oyuna gir, çıkmıyor ki. Bir dakika.
Çıkacağız galiba. Çıkalım.
Evet, çıkmak daha iyi. Oyun zaten beğenmemiştim.
Arkadaşlar başka oyunlara bakalım.
Eğlendiriyor beni bu
İşte PlayStation'da böyle. Aa, Greenville. Ben bu oyunu hatırladım ya. Eskilerde oyn- eskiden oynadım. Ama bu zamanlar oynamadım.
Bunlar ne la? Evet, evet. Aa, Piggy.
Aa, Berry.
Piggy.
Berry.
Beri?
Berry'nin hapishanesinden kaçma. Yukarıya gitsene, bir şey gördüm. Komik bir şey.
Beri. Beri İngilizce bir şey değil mi lan?
O değil. Aa arkadaşlar e, bir yukarı git. Arkadaşlar şu internette e, meşhur olan bir şey.
Dur bir.
Sincap, e, şirin sincapı. İnternette sürekli karşıma çıkıp duruyor.
Benim de. Öyle.
Öyle değil. Arkadaşlar şöyle we love, we like, we like diye şarkı çalıyor.
Bıyıklı. Aa, bu oyunu çok seviyorum ben. E, susam.
Wow.
Manuel.
Arkadaşlar toplumda bak.
Bunlar niye altın lan? Eğlendiriyor beni kedi.
Aa, bir tane oyun vardı, hatırladın mı?
Ana.
No, sarılar vardı, şey vardı.
Sone.
Aa arkadaşlar ben bu oyunu hatırladım ya.
Sakın zone. Aa, ben bu oyunda sosis oluyordum lan.
<laughs>
Sosislerin içine giriyordum.
Evin içinde çıkmışız biz de kapıdan.
Ben de zannediyorum biz dışarıdayız. Kardeşim altından uçmazsan sevinirim. Bu ne çimento var la biz.
Arkadaş. <laughs>
What the
Arkadaşlar suratımız yine değişti.
What?
Suratımız sosu R ikiye bas, R ikiye.
Ne oluyor? Lan ne oldu bize?
R ikiye bas.
Dur. Ah.
Lan da!
R ikiye bas.
Ya basıyorum. Mal değiliz.
O zaman şuna bas.
Çıkmıyor.
Şuna bas. Hadi düzelttim.
Lan bırak bizi. Oh. Fişe döndük yine.
Değiştir değiştir.
Ya deniyorum. Bir sus. Ne oldu?
<laughs>
Görüntüyü değiştirdim. Ya. Bu ne ama? Wow! Vücut kaldım ama.
Arkadaşlar. <laughs>
Wow!
Ay.
Wow! Zıplamaz olaydım anasını satayım. Ne oldu bana?
Arkadaşlar son haritadan düşüyor. Yeni oldu.
Haritadan aşağı düştüm.
Yani
Hayatımda oynadığım en komik oyun olabilir. Tek bacağım kaldı ama.
ah düzeldik.
O insan gibi olabilir.
Başka bir tuşa basma. Rastgele bir tuşa basma. Üçgene bas ama. Üçgene basabilirsin. Niye ona basıyorsun?
O fişini...
Ona niye basıyorsun?
Oo! Eğlendiriyor beni dedikoduların.
Şuna bas, şuna düzelmek için.
Neye?
Şuna. Gösterdim mi? <laughs> Bassana bir ona.
Vararararara.
<laughs> Aa düzeldin.
Aa!
Düzeldin arkadaşlar. Üçgene bas, üçgene.
Lan!
Aa, arkadaşlar Oğuzhan düşüyor.
Sağ alan ben.
Üçgene bas bir.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız. At olduk am.
Bir tane üçgene bas bir kere.
Lan basıyorum. Yere yapışacağız. Ya! Şop. Kafamız kırıldı arkadaşlar. Biraz yakınlaştır anasını. Lan! Merdivenden düşüyorum.
<laughs> Arkadaşlar Oğuzhan.
Lan dur. Ayağa kalk. Lan dur düşme.
<laughs> Üçgene bas.
Lan düşme. Adamın çıkışına bakın.
Bir tane üçgene bas.
Adamın çıkışına bakın.
<laughs>
Yuvarlana yuvarlana geliyor. Ne oldu lan? Eşheden.
Arkadaşlar kamera düzeldi. Ne yaptın Oğuzhan? Hangi tuşa bas?
Ya bir susam.
Ha düzeldi.
Oh.
Aa gümüş num. Gümüş num.
E, çimentoları masum.
Üçgene bas. Bir tane. Bir tane bas.
Wow.
Üçgene bas bir tane.
Şu altlara gir. Adam uçtu. Lan! Bizim mal nerede?
<laughs> Üçgene bas.
Ya bak bir sus ya. Çıkıyorum ya, kapat ya. Üçgene bas üçgene bas deyip duruyorsun.
Bekle. Çıkmak için şeyden.
Bir sus.
Uçmadan çıkmak için.
Allah Allah. Üçgene bas üçgene bas.
Arkadaşlar bu oyunda bir tuhaflaşmış.
Ya seni bir uçmasana anasını satayım.
<laughs> Arkadaşlar uçuyoruz.
What?
Uçuyoruz. Spagetti gibi.
Uçuyor yıldızı.
<laughs> Spagetti gibi kollarımızı açıyoruz.
Evet kendimi bir şey makarnaya çevir.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun Arkadaşlar bu oyun çılgınlaşmış.
Lan düzel lan düzel.
Ya ben o tarafa yönlendiriyorum, sen o tarafa uçuyorsun.
Aa, no. Aa.
İnsan olayım bana yeter.
<laughs> Al rokete binek. Kareye bas.
Dur la bir.
Uçma zamanı.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Adam takla atıyor. <laughs> Oğuzhan takla attı. Arkadaşlar.
Oğlum oyunda niye böyle la? Kameranın Kameran da nasıl ağladı arkadaş?
Arkadaşlar ne oluyor?
O ne lan? Senin gibi kameranın. Oh tamam. Eğlendiriyor biz. Aa! Evet yarımız yok arkadaşlar. Cüceye döndük.
Evet Oğuzhan da burada.
Ben geliyorum Fadime. Top olduk.
Arkadaşlar <laughs> tam futbol oynamak isteyenler bizde oynayabilir.
Top olduk arkadaşlar. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Oğuzhan üçgene bastığı için uzaya uçuyoruzdur.
Harmanı. Baba şu an sadece beni görebilirsiniz. Ben niye cüceyim lan?
<laughs> O Oğuzhan bir tane üçgene bassa, al üçgene bastın düşüyor.
Oyunu sevmedim arkadaşlar.
Aa düşmüyor.
Evet üçgene bastım düşüyor.
Düşüyor. Ekmek geçmiş olsun arkadaşlar. İzleyin.
Arkadaşlar! Evet adam adamı yamuldu.
<laughs> Adam uçuyor.
Arkadaşlar yamuk adamla oynayacaksınız bundan sonra.
Arkadaşlar bu oyunun adı Roblox. Raptors. Bir şeyler. Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar uçan bir fotoğraf fotoğraf moduna girsene.
What the?
Fotoğraf moduna.
Oğlum ne oluyor lan bana?
Fotoğraf modu ne acaba? Bak şurada gözüküyor fotoğraf modu.
Salyangoza döndüm o.
Şu.
Salyangoza döndüm.
Fotoğraf modu acaba nasıl arkadaşlar?
Arabada gaz pedal, otoyu yaptık yakı paçalak Kemal.
Oğuzhan uçuyor.
Arabada gaz pedal.
Arkadaşlar Oğuzhan gidiyor.
Ri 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 ri.
Nereye gidiyor?
Allah aşkına gitme.
Üçgene bas gidelim. Uçarak gidelim. Düşerek gidelim. <laughs> Zaten uzaklaşıyoruz.
Lan! Ne oluyor? Aşağı.
Şu ışın şeylerini deneyek mi?
Oğlum bu oyunda hareket et hareket etmek korkunç.
R R bire bas. Arkaya.
Arabada gaz pedal. Ne de gözlüğümün ağzına tüküreyim ben. Arabada gaz pedal otoyu yap.
Nasıl uçuyor? Nasıl? Nasıl görüşüyor?
Adam yamulduğu için gidemiyoruz.
Arkadaşlar o nasıl gidiş ya? Resmen tavanda tavana değmeye çalışıyor.
Baksana. Adam boğuluyor.
Arkadaşlar kamera kaydı.
Arabada. Eee, biz daha demin aynı bu şekilde gidiyorduk arkadaşlar.
Çıktık arkadaşlar. Bir kamera moduna girsene.
Biz niye böyle Venom gibi geziyoruz la, yapışık yapışık.
Minecraft kaç oldu acaba?
Herkese makas atan Lan! Ben de bineceğim. Aa!
<laughs> Minecraft kaç oldu? Arkadaşlar Minecraft bayağı yüklenmiş.
Woo!
iki gigabayt kalmış.
altmış üç dakika. Daha demin kırk sekiz, ilk başında kırk sekiz dakika yazıyordu. Sonra altı saate çıktı. Sonra dört saat dört saat sonra altmış üç dakika. Ben de binmek istiyorum. İki binmek istiyoruz dedik ama.
Aa, o arkadaşlar suratımız değişmiş yine.
Ben binmek istiyorum.
Oyuna girdiğimizden beri suratımız değişip duruyor. Yine <laughs> suratımız spagettiye dönmüş.
Dur. Kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Kendimi insana çevirmeye çalışıyorum.
<laughs> Hızlandırsana, çok hızlandır. Aa adam. <laughs> Aa çabuk adam. <laughs> Neredesin?
Makarna.
Neredeyiz?
Lan yaya döndük yine.
<laughs>
Eğlendiriyor beni dedikoduları.
Arkadaşlar işte spagetti olsan. Kamerayı bir değiştir.
Yapıştı bir yere.
Arkadaşlar işte spagetti.
Az spagetti değilim.
Aa düzeldik.
Oğlum ama.
Arkadaşlar ağzımıza baksanıza.
Wow! Ben buna binmek istiyorum.
Arkadaşlar ağzımıza baksanıza, ağzımız spagetti gibi gibi. Spagetti. <laughs>
Ya bir insana dönsek abi.
Bir de ben oynayayım mı ya? Bir de ben bir düzgün oynamaya çalışacağım.
Eğlendiriyor beni dedikoduları.
Ha, deneyeyim mi? Ben de bir düzgün oynamayı deneyeceğim.
Bak denersin.
De yaparım ya.
Bak bak. Bak bak denersin.
Evet olsan.
İyi ki yüzümü gösterdim. Videosunun yarısında yüzüm çıkıyor anasını satayım.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun çılgın.
Abi şunu yapma. Bindim. Eğlendiriyor beni dedikodularınız.
Arkadaşlar çok komik. En çok hızlı, en hızlı yap çubuk adam. Şu bak yeşil gülen surat. Yok gitmiş adam. Başka yere gitmiş.
Bak şöyle yapınca çok hızlanıyor.
Kareye bassana bir uçacağım mı? Acaba uçacak mıyız kareye basınca?
İnmek istiyorum.
Uy. Hadi roketle uçalım.
O ne yaptı lan o?
<laughs>
Eğlendiriyor beni dedikodu. Bu ne işe yarıyor mesela?
Hedef tahtası.
Yine bayıldı ya.
Öldü. Saate bastım.
Şöyle hemen bir spagetti olalım.
<laughs>
Şöyle bir çekelim kendimizi.
T C A.
Eğlendiriyor beni dedikodu. Biz niye yay gibi geziyoruz ortamda?
Arkadaşlar size üzücü bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Speed çok kötü bir şey yaptı. <laughs> IShowSpeed.
Ne yaptı?
T C A'nın numarasını gösterdi.
Aa! Evet.
Canlı yayında. İsteyenler bakabilir. Belki ama kesin mi?
Sonra kimse, sonra kimse şeyi kapattı.
Kesin numarasını değiştirmiştir.
Sonra şeyi kapattı.
Evet, telefonu kapattı. Kesin numarasını değiştirmiştir.
Wow! Bu oyun drift atmak çok eğlenceli.
Numarası da kırk dokuz falan bir şeyler.
Videoyu kapatacağız da. Ne kadar süre kaldı bu arada?
Kapatak ya şimdi.
Ne kadar?
Süremiz az kaldı.
Arkadaşlar şöyle iki üç daha turlayak.
Böyle adayı gezdirelim.
Spagettiyle.
Arabaya çarpalım hatta.
Arabada gaz pedal.
Araba da, arabadaydı.
Aa! Oğlum her şeyi yıktı üstümüze ya.
Roket atak mı etrafa?
Arabada gaz pedal. Arkada.
Bir de ben oynayayım ya.
Adım yirmi beş.
Ben bir şey yapmayı deneyeceğim.
Karım kırk beş.
Düz gidin. Göster yapayım mı?
Ebem yetmiş beş.
O sana sürpriz yapacağım. Yapayım mı?
Hayır.
Sana sürpriz, güzel bir şey yapacağım sana. <laughs>
Aa! Yapıştım.
Arkadaşlar düşüyorum.
Uçuyor yıldızlar mutlusun.
Havuza düşelim bari. Oh, havuza düşemedik.
La ben niye uçuyorum? Uçuyor yıldızlar Ahmet Zelva.
Arka Oğuzhan. Evet, evet arkadaşlar Oğuzhan'ın ayağı.
Arkadaşlar uzaya çıkarak videoyu bitiriyoruz.
Ya da uzaya düşerek, uzaya düşerek bitirelim.
Viririri. Bana bacağa baksana.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Viririri. Kafama bak, kelebek gibi kafa.
<laughs>
Viririri.
Evet arkadaşlar, atış, bitişi bir Oğuzhan yapsın bugünlük. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Neyse ben söyleyeyim. Arkadaşlar abone olun, yorum atın, like atın.
Arkadaşlar ne oldu lan?
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Vay.
Bay bay.
Vay bu niye hortum gibi gidiyor lan?